Merhaba arkadaşlar, ben Altay. Bugün sizlere S A M P Server kurulumunu göstereceğim. Evet, ilk olarak verdiğim siteye giriş yapalım. Evet, altta verdiğim siteye giriyoruz. Sonra S A M P üç Z Windows Server adlı dosyayı indiriyoruz. Evet, in-, indirdik. Şimdi açıyoruz. Buradan server'a giriyoruz. Burası yetmiş yedi yetmiş yedi olacak. Buraya server adını girelim. G T A Test Role Play diyelim mesela. Burayı yirmi yaparsak burayı şifrenize giriyoruz. Mesela ben Altay dedim. Region Altay. Evet. Sonra işte bu tür yerler var. Port işte bildiğiniz ne kadar oyuncu olması gerektiği. Tamam, kaydet diyeriz. Sonra SAMP server'ı açıyoruz. Tamam. Şimdi server'ımız ayarlı. Yapmamız gereken, giriyoruz. Bir dakika. C M D yazalım başlata. I P config yazalım. Evet. iki nokta onmuş benimki. Sizinki kaç, sonra girin. Evet. Burada yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki nokta bir. Evet, öyle bir şey yazıyor. Bir dakika. sekiz. Tamam. Şimdi buraya yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki nokta bir, evet. Tamam diyelim. Evet, açıldı. Şimdi N A T'a giriyoruz. Port yönlendirmeye giriyoruz. Evet. Şimdi burayı ayarlayalım. Şimdi bunu e, SAMP server yaptı, yapalım adını. Burada bu böyle kalsın. Benimki bu. Siz buraya istediğiniz, sizinki kaç sonu yazıyorsunuz. Bu T C P olacak. Sonra buraya yetmiş yedi yetmiş yedi diye giriyoruz. Kaydete basıyoruz. Evet, portumuz açıldı. Şimdi serverımız burada. Ha yok, server burada. Şimdi server'ı çalıştıralım yine. Açıldı. Hmm. Şimdi buraya localhost yazıyoruz. Ve böyle bir yer oluşuyor. Eğer başka arkadaşınızla oynayacaksanız ona I P chicken nokta com buraya giriyoruz. Bu adresi arkadaşımıza veriyoruz. Bu adres her gün değişiyor. O yüzden her gün sabit bakmanız gerekir. Evet.
Şimdi bu adresi birine verdiğinde o da, o da sizin serverınıza girebilecek. Ee, eğer mesela plugin falan yükleyeceksiniz, buraya atıyorsunuz. Yükleyeceksiniz. Tam server açık. Girelim, test edelim. Evet, giriyoruz. Girdik. Burada biraz bekletebilir. Altta yer gösterilecek. Evet, yükleniyor. Böyle bir ekrandan başlayacağız. Şimdi hmm, haritayı seçiyoruz ok tuşlarıyla. Sonra sol tuşa basıp böyle bir yer gelecek ve karakterimizi seçiyoruz. Evet, silahla başlanır. Böyle silahla işte ateş mateş. Araba bulalım mesela. Gördüğünüz gibi. Şuraya gidelim, şuradaki otobüsü alalım. Engel mengel yok. Meslek falan da yok. Plugin yüklersek ama böyle bir şey yapabiliriz.
I have flashbacks and go into hysterics in science class.
Evet.
Do you know what it's like growing up in a beaker?
Gördüğümüz gibi. Gördüğümüz gibi e, serverımız açıldı. Eğer yardımım dokunduysa ne mutlu bana. Abone olmayı unutmayınız lütfen. Ee, gelecek videolarımızda açacak, açabilmek için e, abone olun. Görüşürüz gelecek videolarımızda. Ee, iyi çalışmalar.